Herkese merhabalar arkadaşlar. Kurbağa atmaca oynayacağız.
Kurbağa zıplatmaca.
Yanımda zıplatmaca.
Benim yeşil kurbağa.
Hadi ilk taş kağıt makas yapacağız.
Evet, kurbağa zıplatma oynayacağız. Evet.
Öyle şey yapacağız. Kim ya önce yapacak yani. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Olmadı.
Aa, <laughs> şey.
Makas. Taş, kağıt, makas. Aha, kırdım.
Allah.
Ben yapacağım.
Elim acıdı.
Şimdi kurbağamızı koyuyoruz arkadaşlar.
Üç tane zıplatma hakkınız var.
Evet.
3 kez zıplatacağız. Yeşil kurbağayı aldım ben.
Üç kurbağa hakkınız var işte.
Bak, izle ve öğren nasıl zıplatır.
Hadi bakalım.
Bir. Olmadı.
Bir.
Birinci bit. Oradan kurbağa alabilirsin. Ben size buradan atarım.
Olmaz.
İki.
2'de 1. Ben kazanıyorum.
Bir daha.
Yeşilleri ben atacağım. Benim kurbağalarım yeşil kurbağa.
Tamam. Benimki de mavi olsun bari.
2'de 3'te 2. 2-0 yeniyorum.
2-0. Dur baba, bir ayağını çeker misin?
Evet. Çektim çektim. Ha.
Al bir gitti.
Ha, kaybettim.
Aa, benim mavi. Mavim nerede benim? Nerede? Ucunda mı?
Oo sen. Aa, 2 sayılmaz, atıldı.
2, 3.
Aa, üçüncüsünü açalım, son.
Hayır, üçüncü.
Son hakkı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, o da gitti, tamam. <laughs>
Ya benim kızım çok iyiydi bu oyunda.
Evet ama ben de oynuyor.
Evet doğru.
Aradaki fark ben de oynuyor.
Dün benle oynuyordu.
Ben profesyonel kurbağacı zıplatıcıyım.
<laughs>
Evet.
İzle Yağmur, bak nasıl atıyor. Hop. Aha, girdi çıktı.
Oh canıma değsin.
Aa!
Aa. Girdi çıktı. Kurbağada hile var.
Evet.
Evet. Üçüncü. Son bir hakkı daha var. Ne oluyor sen? Kaybedeceğini anlayınca. Kaybedeceğini anlayınca hemen zıp zıp yapıyorsun. <laughs>
Yağmur baban da vallahi 3'te 2 atıyor ya.
4'e 0.
Aa, dur.
Yağmur sen çok güzel atıyordun. Ne oldu kız sana?
Allah, bir daha gitti.
<laughs>
Aa çocuğuma nazar değdi ya.
Ben kazanıyorum, ben kazanıyorum, ben kazanıyorum.
Tüh ya. Tüh ya. Ama
<laughs>
Atamadı, atamadı, atamadı.
bu
Hadi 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 sayalım, hadi hadi. Aa, bunu da artık saymam, yeter. Tamam hadi.
Yani doğru.
Aa.
Evet, iki de.
<laughs> Demin hadi mızıkçılık yaptık da.
Ha, mızıkçılık yapa yapa.
<laughs>
Bak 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 yavrum bak. İzle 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 nasıl kurban zıplatıyor öğren.
Baksana kızım. Aa, şuna bak.
Hadi be.
Aa.
Nazar değdirdiler. Allah nazar.
Oh canıma değsin.
Allah nazar değdiriyor bana.
Ben kızımdan yanayım.
<laughs>
<laughs> Al al kurbağaları al.
<laughs>
Bakın 2 kurbağa, 4 kurbağa, 6 kurbağa var. 6 kurbağa var Yağmur.
Allah ekber, Allah ekber, la ilahe illallah.
Ha tamam.
Sıfır.
Hadi annem. Ben senden yanayım. Hadi bebişim.
Babamdan yana ol.
O bitti.
Yok.
<laughs> Niye?
Ben kızımdan yanayım.
Şanssız mı geldi sana?
Evet.
<laughs>
Babamdan yana ol bence.
Dur bakalım kaç tane kurbağa kalmış?
He, babamdan yana o şansını, şanssızlığını ona bulaştır diyorsun.
2, 3, 4. Yağmur bak, eğer ki ben
Tamam, ben babandan yanayım.
bir tane kurbağa atarsam oyunu kazanıyorum. Çünkü 6'sı içeride, 6'sı dışarıda.
Evet. Evet, 12 tane kurbağamız vardı.
12 kurbağa da var. Ben bir tane atmam yeterli.
Hepsini babam attı zaten.
Ben senden yanayım kocacığım.
Görüyor musun?
Hemen kararı değişti.
Görüyor musun?
Ay.
Nasıl da nazara değdi. Nasıl da nazara değdi.
<laughs>
Kurban zıplayamadı. İyi kurbağa.
Harbiden ya. Bende mi var bir şey?
Aa da biraz.
<laughs>
<laughs>
Ay.
Aa.
Yağmur sen şimdi atarsan kesin bende var bir şey.
Aa.
Gözünün önünde bir.
<laughs> Yağmur da inanmış artık.
Bu sayılmaz.
Hayır, geri gitti sayılır. Bir daha geri gitti, bir daha sayılır.
<laughs>
Senin kurbağa geri atıyor Yağmur, niye öyle?
Bilmiyorum.
Ters ters takla atıyor.
Senin kurbağa ters taklatıyor. Güvercin gibi ha.
Ters takla atıyor Yağmur kurbağası.
Taklacı güvercine benziyor Yağmur'un kurbağası.
Yoksa taklama attırsın.
Evet. Evet. Oyunu ben kazandım.
Hayatım ben senden yanayım.
Ya artık kimden yana olursa ol.
<laughs>
Oyunu ben kazandım.
Hep ben senden yanayım deyince kaybediyorsun.
Ya oyunu kaybettik. İstersen yeni oyun açalım. Bilemem yani.
Olur.
Değil mi?
Takla
Artık
Yani doğru.
atmacı da.
bu oyunların atımına bir anlamı yok. Ama acı geri taklattırıyor bu. Güvercin gibi. Hadi.
3 oyunda bitiyor. 3 mü 5 mi?
Evet.
3 oyunda bitsin.
3 oyunda bitecek. 3. 3 oyunda.
Üç öyle.
Fazla şey yapmayalım.
Evet.
Evet. Hadi bakalım. İlk sırayı saydım. İlk ben oynadım.
Evet, ben babasından yanayım.
Hep babamın.
Yağmur sen güzel atıyordun kız. Aa, nazar değdi çocuğuma ya.
Neredeydi?
Öyle gitmez. Bak. Nerede hata yapıyor biliyor musun kızım bak. Bak bunu göstermek için yapıyorum sana.
Asıl ben atamıyordum, Yağmur atıyordu.
Niye takla atamıyor biliyor musun? Yok. Niye takla atamıyor biliyor musun? Şu şuraya yapıştırıyor. Tamam mı?
He, öbür türlü çevir.
Bak geri gidiyor.
Öbür türlü çevir.
Ya hayır, anlamıyorum. Şurası var köşelere. Kur.
Tamam, biz öbür türlü çevirip atıyorduk.
Fark etmez ki.
Hayır, tersine çevir. Heh, biz öyle çevirip atıyorduk.
Böyle. Olur mu böyle ya?
Fark etmem ne? Aynı.
1
Sadece o köşeden attığı için Yağmur o köşelerde şey olduğu için atamıyor.
2.
Hala bu şeyde.
İyi de Yağmur'daydı sıra.
Ha ya burada insan değil mi?
Sen niye atmaya başladın?
Pardon, pardon, özür dilerim. Yağmur.
Sen niye?
Yağmur tamam, at, at, at.
<laughs> At annem. At bak şimdi atacak. Hepsini sokacak içine.
Ha, bir kurbağa zıpladı.
Ama değil.
Kurbağa zıpladı. Gitti. İkinci kurbağa zıpladı.
Bu çok hızlı gidiyor.
Gitti.
Yok, ben babasından yanayım.
Benim hepsi uçuyor ya.
Oo. Ya kurbağaların senin rolanti ayarını bozmuş bak. Kurbağa kurbağalığını unuttu bak bak.
Bak bak görüyor musun?
Kurbağa kurbağalarını unuttum.
Bak bak izle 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 bak. Hop. Aha bak ayaküstü bak kurbağa bacağı. Çorbası yapacağız. Bu bacak.
Ay.
Çorba.
Çıktı dışarı, kusura bakma.
Sayılmaz.
Neyse bir. Bir attık. Bak ayakları nasıl sıvıştırıyor orada.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha. Kurbağalar birbirine denk geldi.
Aha. Kurbağa.
Bak bak.
Aa, bir bir.
Kızım atar normalde.
Bir bir. <laughs> Tamam.
Of.
Kurbağa.
Tamam bitti. 3 oldu. Bir tane de içeri çıktı.
Yağmur tamam, mızıkçılık yapma.
Bir attı. Ha. Benim sıram.
<laughs> Cimcime ya.
Bir bir mi?
1-1. Bak orada bir kız kırmızı vermiş sıra var.
Ben babasından yanayım.
2-1.
Ben dondum.
Ben kocamdan yanayım.
Benden niye yana olmuyorsun?
3-1.
Ya sen de demin ne diyorsun, şimdi ne diyorsun ya?
3-1 Yağmur. Ha, 3 kurbağa benim, bir kurbağa senin. Ha 3-2.
Bak benim kızım vallahi güzel atar.
3-2.
Yok benim kızım çok çirkin atıyor. <laughs> Bende var kesin bir şey var.
3-3. Aa 3-3. 3-3. Aa 4-3. 5-3.
Ben sustum. Bir şey demiyorum.
6-3. <laughs>
Yağmur onların hepsini atman lazım kızım. Berabere kalmanız için.
Hayır dur bir dakika, bunu atamadım, sayılmaz.
Tamam sayma hadi tamam hadi.
Tüh, tüh, tüh.
Olsun, bir şey olmaz.
Ya bu ne ya?
<laughs> Hey hey hey.
Ya bu ne ya?
O kurbağaya ihtiyacım yok. Bu iki kurbağa sana yetecek Yağmur. Bu iki kurbağayla senin işi bitireceğim Yağmur. Hadi. Bir.
Bir. <laughs> İki.
Ha, iki.
3.
Bak bak bak.
Hadi onu da atama. <laughs>
Nazar değdi babama.
Al annem.
Olsun ben bir kurbağa sana vereceğim. Sen hepsini atacaksın ki beraberliği sağlayacağım.
Evet.
Ha kaybetti.
Tüh be.
Yine beraber şansı kaybetti. Hadi. Ha yine kaybetti. Yine.
Bir tane devireyim.
Ben al kırmızı kurbağa al.
Kırmızı kurbağa.
Kurbağa ismi var mı?
Yok.
Kurbanın ismi koyak ya. Böyle olmaz ki. İsimsiz kurbağa mı olur ya? Yazık.
12 tane isim mi bulacağım?
12 tane kurbağa ismi olacak. Hadi.
Terledim ben.
<laughs> Atama. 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 Attı ya.
7, 3, 1.
Attı ya. A bunu da at bari hadi.
Oyunu kaybetti.
Hat-trick yap.
Ya oyunu kaybetti ya o.
Bir tane daha oynayalım.
Hat-trick yaptı vallahi. 3 tane zaten ama 2-1 baban.
2-1 zaten oyunu bak normalde de kazandı hadi. Bari şeref oyununu kazansın.
Aynen öyle.
Hadi taş.
Tamam.
Taş git bak.
Yok şeref oyununu kazan. Sonra 3'e oynuyoruz yavrum. Arkadaşlarımızı sıkmayalım değil mi? Arkadaşlar sıkılır burada.
Evet.
Yani hadi bakalım.
Neyse.
Aslında sıra bende, hadi sen oyna.
Kızım başlasın.
Hadi. 1'de 0.
İki de. Oo, sarı kurbağa.
Ya kutu o tarafta mı ya?
Sarı kurbağa dereye kadar gitti. Oraya yaparsa. Oo.
En arkadan atayım istersen.
Tamam. <laughs>
O ne lan? Ben de sıra tamam. 3 tane kurbağa attım. Aa.
Hepsini atsak olmaz mı ya?
Bak Donatello atacağım şimdi baba. Donatello Michelangelo var ya. Leonardo. Bu Donatello. Hadi oğlum.
Dur la.
Hop Donatello girdi.
Dur dur dere.
Michelangelo yapacağım şimdi bak dur. Ha.
O giremedi.
Arkadaşlar biz İstanbul'a gidiyoruz.
Rafael o da girmedi. Bir tane. Neyse. Al.
Kaç?
Bir kurbağa attık. Donatello.
3 attı.
Aa.
3 taneden bir tane girdi.
3'te 1 girdi.
Bir.
Oo 1-1. Bravo, bravo, bravo arkadaşlar.
Bravo, bravo.
Bravo, bravo. <laughs>
Ama üfledim.
Aa evet üfledin olmaz.
Tamam hadi hadi üfleme hadi. Bak üflemedim. Üflemedim bir şey yapmadım. Bakma ona öyle. Çiz çiz.
1 1. Al.
1-1.
1 1 1 1. Bacağım acıdı kız. O Allah.
2-1.
2 1 1 Allah. Allah yere düştüm arkadaşlar.
De.
2 1 2 1. Durun bir dakika, ben böyle yaparsam. Bir. Go.
Bak kurban oraya bakıyor. Dereye bakıyor. Aa, Haliç'e doğru gidiyor.
Ne?
Buraya bakacak. Buraya bak. Onu burnunu oraya yönlendir. Bak.
Tüh içinden çıktı ya.
Bak öte oraya gidecek. Geri açıyor.
Aferin benim kızıma.
Oo! 2-2 mi oldu?
Evet.
4 tane mi kurbağa var?
4 kurban var. 2-2 oldu.
2 2 2 2.
Aa. Nazara mı değdi? Aha! 3-2.
Evet.
Aa daha bir tane daha var. Dur bir tane daha var. Dur. 3. hakkı kullanacağım. 3-2. Aha! 4-2. Ya vuralım. Ya vuralım. 4-2 ya vuralım. Bak sana bir oyun bile vermeyeceğim. Sana bir oyun bile vermeyeceğim.
Bir mi? Oha yahu.
Bir oyun bile vermeyeceğim sana.
Oha yahu kız.
O kadar ben. Ayıptır.
Ha, doğru. Bak, bakın yine kurbağayım ben de.
Aa gitti. 4-2 ha.
Kurbağa deyince kendime nazarım değdi.
4-2. Ne oldu?
Bismillah.
Şu hapşurdum.
Allah'ım yarabbim. Bas konuşma hiçbir şey yapma. Parmağınla okey işaret yap. Öyle.
<laughs> Kafam karıştı.
Hadi oyna. Üçüncü oyun mu bu?
Evet.
Tamam babanda sıra.
Bismillah. Dur bir tane.
Tamam bir tane benden ona yap. Tamam bak. Bir tane fazladan sonra oynattım bak. Bu iyiliğimi de unutma.
Kaç kaçtı?
4-2. Ben iki tane alırsam geri gelmiyorum.
Gene sen mi attın mı dördü? Vay maşallah.
Evet kim atacak?
Doğru.
5-2.
<laughs> Çıktı dışarı.
6-2. <laughs> Kurbağa benim işim. Yağmur hepsini atman lazım kızım.
Vallahi benle oynarken hep yeniyordun beni. Babanla oynarken baban hep seni yeniyor.
Demek ki sen oynamasını bilmiyorsun. Seni ben demek ki çok rahat. Aha. Helal olsun. Hepsini atarsan beraberiz.
Ama benle oynarken böyle geliyordu, şey yapıyordu. Getiriyordu.
Ne yatırıyordu?
O şeyi yanında
Bir şey hakkımı kullanamaz mıyım?
yanında yapmıyordu.
İzleyin. Finish. Finish.
Önüne kadar geliyordu. Kendi de geliyordu.
Kurbağa gidiyor ya. Yağmur bak.
Hı, gitti.
Olmadı. Bu bir kiracı koy atacağım.
Aa.
Oyun biter. Dur şunu da atayım da üçüncü hakkı da hat-trick olsun yine. Garibim. Yağmur bu oyunları hiçbirini alamadım be.
<laughs> Bunu da atarsan ne olur?
Hiçbir şey olmaz. Kaybettim oyunu. 3 oyunu da ben aldım ya.
Uçuyor mu?
TV 3 oyunu ben aldım. Bir kurbağayı zıplatamıyorsun.
Bana. Al. Senden şans bekliyorum kurbağa.
Ha, bekle gelir. Öyle vurursan. Ya tamam bitti. Neyse.
Hayır.
Yani bence de bitti Yağmur.
Bence de yani tamam sen oyun atamayacaksın. Şu an belli etti yani. Kabiliyetsizsin. Neyse.
Video sonuna geldik.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Ve abone olmayı da unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.